Merhaba arkadaş. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni gelen haritada oynayacağız. Soygun yeni gelen haritada oynayacağız. Troll map'te kolay kupalar kasacağımızı düşünüyorum. O yüzden ben bu troll map için bro alıyorum ve maçımıza giriyorum. Bakalım ne olacak? Brock uygun mu bu harita için yoksa yakın dövüş için mi uygun? Uygun gibi ya. Şöyle alalım. Şöyle. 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 Benle teke tek kapışmak isteyenler olsa video konusu için yorumlara yazsın. ID'mi göstereceğim. Oradan arkadaş ekleyebilirsiniz. Oradan direkt şey yapabilirsiniz. Bir dakika, onlar bizim kulübümüze niye vurmuyor? Ne oldu? Onlar duruyor şu an. Sadece biz duruyoruz. Troll map'te kupa kasmanın kolaylıkları. Kazandık. Basit yani. Karşı taraf hiçbir şey yapmadı. Ne oldu? Hah. Evet. Şimdi ne alsam? Şuradan şey alacağım ben ya. Allah'ım. Arkadan sesler gelebilir. O yüzden özür dilerim. Shelly'yi alacağım. Shelly ile de bir maç atalım. Kolay olacak gibi. Kol falan var yanımızda. Güçlü vuruyor onlar. Şöyle gidelim. Şuradan vuralım. Şuradan. Bakalım ilk kim gidecek. Onlar gene bir şey yapmıyor abi. Niye? Troll map'tekiler bot galiba. Burada iyi ben kupa kasarım. Hiçbir şey yapmadılar. Cepten kupalar elde bile şimdiden. Bu kupayı da videolarda sizinle birlikte geliştiriyoruz. İşte bu kupayı diyorum. Bu hesabı. Para yatırmayı düşünmüyorum ama ileride yatırabiliriz. Şimdi bir karakterle daha şey yapacağım. Bull yapacağım. Sonra da kulübü tanıtırım ya. Troll. Evet. Şimdi. Şöyle yapalım. Onlar gene saldırıyor mu acaba? Arkadaşlar karşı yok, saldırıyorlar.
Şuradan şöyle geçelim. Tamam. Şuradan şöyle. Heh. Vurduk. Vurduk. Rahat rahat vuruyoruz. Kimse karışamaz. Aldık. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar yeter bu kadar. Bir şey tanıtacağım da. O yüzden. Şu büyük kutuyu da açalım. Kutu, her videoda kutu açıyoruz. Şimdi kulübü tanıtacağım arkadaşlar. Kulübe gelin. Kulübün ismi Farukla Oyna. 0 kupa. Sadece davetle gelin. Ben sizi kabul edeceğim. Zaten siz bana arkadaşlık isteği atın. Zaten kabul ederim. Yer yoksa demek ki şey olmuş. Yorumlara yazın. Kulübe gelin. Videolarıma çıkabilirsiniz. Bu kadar basit bir şey. Bedavaya videoma çıkabilirsiniz. Neyse, video burada bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın.